Audio Jungle.
Knightlog'un yeni bölümünden hepinize merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Şimdi bu bölüme e, Draki ile başlayacağız. Şu an üç tane Draki hakkımız var. Bu arada hiç R P R paramız yok. Yanımıza biraz R P R parası alalım. İçeride sonra sıkıntı çekiyoruz. Bakalım, e, J R'ye de zaten yarım saatimiz var. üç hakkımızı da bitiremeyebiliriz. Bir hakkımızı J R sonrasına bırakırız. En azından vakitten kazanalım biraz. Girelim. Umarım güzel droplar alırız. Alırsak zaten. Evet dostlar, Draki haklarımı yaparken ikincisini de bitirdim. J R'ye yetişmeye çalıştım. İlk iki tanesinden bir tane V B, bir tane Shell aldık. Neyse, J R'ye yetişmeye çalıştım. üçte giriyordum J R'ye. Yine yanlış tıkladım bir şeylere anlatayım. Sonra alelacele çıktım, bire girdim. Bakalım birde de beş yüz yetmiş birinci tıkladım. Muhtemelen alacak içeri ama umarım iyi bir partiyle alır. Dün de aynısı oldu. Kazandık. Bakalım bundan sonra <laughs> bugün de kazanırsam üçte bilerek tıklayamayıp bire geçeceğim bundan sonra. Hadi bakalım. Evet dostlar, P K'ya kaldık. Yani şu an için öndeyiz. Şöyle rastgele atayım. Bir lema görürsek gördük. Şu adama bir tane seksen çalışalım. seksenimiz sekti ama yine çalışmaya devam edelim. Şurada bir birleme daha geldi. Tutabilirsek yedi. Buradan bir birleme daha geldi arkadaştan. Yedirelim onu da. Hadi lan, önüne geçmeyin anasını satayım. Şurada bir birleme daha var. Onu da aldık. Başka birleme var mı? Şuna da bir birleme vuralım. Onu da çekti. Yani bayağı bir saydık. Şu arkadaşa bir S V verelim. Güzel ya. Yani bu geç kalmalarda böyle oluyor ya. Hoşuma gidiyor. Bundan sonra bilerek anasını satayım üçte geç kalacağım. Veyahut da ne bileyim yanlış yere tıklayacağım. Ondan sonra bire geçeceğim. Bir de sonlarda tıklayacağım. Güzel parti denk geliyor. Yeni bir şey bulduk yani. Hurafe keşfettik. Başka S V isteyen var mı? Yok. Yeni bir hurafe keşfettik. Neyse devam. Muhtemelen kazanırız ya. Bayağı bir çünkü skor aldık. En son yedi iki saymıştım herhalde. Sonra üç tane daha, dört tane daha almışız. Yani ona iki falan gidiyoruz herhalde. Tabi belli olmaz. Bir anda sapıtabiliriz. Çok oldu. Çok başıma geldi çünkü o şekilde. Neyse, sonucu size bildiririm dostlar. Devam. Evet dostlar, J R'mizi kazandık. dört tane silver gemimizi aldık. Şimdi bir tane daha Draki hakkımız var. Önce ona da geçebiliriz ya da günlük mitril görevini de yapabiliriz. Evet, yine luck var sanırım.
Evet, şunları da koyalım. yirmi yedi oldu. Güzel güzel. Birikmeye devam. Günlük mitrilimizi de yaptık. Onu da alalım, çantamıza koyalım. Ondan sonra son bir Draki hakkımız kalmıştı. Onu da birde girelim madem de. Şöyle bir Draki box alalım. Ondan sonra direkt Rift'e geçeceğiz zaten. Bugün e, Rift'i tamamlarız. üç yüz yirmi sekiz tane var üstümüzde. Artık yirmi iki tane de kasarız herhalde. O kadar da kolsuz değilizdir. Neyse devam. Şu Draki'yi bitirelim bakalım. Evet dostlar, son Draki hakkımızdan da çıktık. Ondan da bir tane daha V B aldık. Bereket versin. Yapacak bir şey yok. Bunu da hemen bankamıza koyalım. Oradan da doğru Rift'e geçelim. Ondan da supply box'ımızı alalım. Evet dostlar, Rift'imizi bitirdik ve seksen bir tane şeyimizi kastık. Ne diyorlar buna? Rift Jewel'imizi kastık. Hemen şunu şöyle koyalım. dört yüz dokuz oldu. Üstümüze alalım. Şuradaki dayıdan da neredeymiş? Heh. Şuradan Old Draki Supply Box demiş. Supply Draki Supply Box. Şu üç yüz elli olanı alalım. Evet, sonunda aldık. Hemen gidelim bunu bankaya koyalım. Evet, bu arkadaşı da şöyle buraya bırakalım. Yani bu çardaki bugünlük e, videomuzun sonuna geldik. Artık bir sonraki partta ertesi gün tekrardan etkinliklere gireceğiz. Şimdi ben yan çara geçeceğim. Uruk-hai farmına devam edeceğim. O sanırım bir altmış binlere geldi. yüz bine gelmesine bir üç dört gün daha var sanırım. Hani maksimum dört gün diyeyim. Hani ama tabii üç günde biter gibime geliyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsak. Devam. Bölümümüzün ikinci partından hepinize merhaba dostlar. Yani artık bu bölümler tamamen etkinlik bölümleri olmaya başladı. Çünkü etkinlik haricinde çok fazla bir şey yapamıyoruz. Hazırladığım bir video var. O bitince tekrardan gece farmlarına başlayacağız. Hafta sonu B P'lerine başlayacağız inşallah. Bakalım. O zaman ilk önce Drakilerle başlayacağız. Şöyle D C flashlarımızı da basmayı unutmadan hemen şöyle basalım abi. Ondan sonra Drakilere girelim. İnşallah güzel droplarımız olur. Devam. Evet dostlar, iki tane Draki hakkımızı yaptık. Üçüncüye girmeden J R vakti geldi. Geldim J R'ye tıkladım Destan üçte. Herhangi bir drop alamadık. Sadece bir tane çitin aldık. Bakalım C R'den hemen sonra üçüncü hakkımıza da gireceğiz. Devam. İnşallah kazanırız bu J R. Evet dostlar, çok şükür kazandık J R'mizi. Şöyle dört tane silver gemimizi de bankamıza koyalım. Ondan sonra doğru günlük quest yapmaya. Oradan da kalan Drakimizi, oradan da Rift'imize. Devam. Evet dostlar, günlük görev, mitril görevimizi de yaptık. Onu da şöyle koyalım. Onun haricinde diğer kalan son Draki hakkıma da girdim. Yani toplamda iki tane çitin, bir tane V B aldık. Yani kötüydü. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi doğru Rift'e kaçıyoruz. Devam. Evet dostlar, Rift hakkımızı da bitirdik. Toplamda altmış iki tane aldık. Kötü aldık yani çünkü çok kurnaz oyuncular vardı. Sağlık olsun. Onu da şöyle kenara koyalım.
Ve devam edelim. Sonraki günden selamlar dostlar. Hiç vakit kaybetmeden D C flashlarımızı basıp doğru Draki haklarımıza giriyoruz. Bundan sonra Drakilere ikide gireceğim. Kendi e, çapımda bir hurafe uydurdum. Sanki ikide daha çok item atıyormuş gibi. Çünkü diğer e, yan çarın M S'lerine ikide girdim. Ezik mezik ama deli gibi şey attı, yani item attı. O yüzden bundan sonra her şeyi ikide yapacağım abi. Tabi bu tarz şeyleri. Yoksa J R'yi falan onu iki üç bir falan deneyeceğiz. Onu hala denemeye devam ediyoruz. Neyse, Draki'lere gelelim. İnşallah güzel sonuçlar alırız. Devam. Evet dostlar, üç Draki hakkımızı da bitirdik ve maalesef hiçbir şey alamadık. Yani maşallah dediğimiz bir gün bile yaşamıyor. İyi ki bir taktik deneyelim dedik. Neyse, sağlık olsun. Şimdi J R'ye üçte tıkladım. Umarım kazanırız. Biraz moralimiz düzelir. Evet dostlar, J R'mizi kazandık çok şükür ve ilk defa Silver Bar aldık. Yani bizim için şu ana kadarki en karlı J R oldu. Bu arada Gold Bar da aldı bir arkadaş. Yani partimizde hem Silver Bar hem de Gold Bar geldi. Gold Bar alan arkadaşa da tebrik ederim o zaman. Evet, güzel. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi dostlar şöyle bir şey oldu. Ee, Entity Gaming Twitch kanalında elli versus elli, şu aşağıda da gerçi siz görmüyorsunuz ama elli versus elli etkinliği var. Kazanan ırka boss atıyorlar deli gibi. Biz de geldik, hazırda bekliyoruz ırkımız kazanır da bossları keseriz diye. Bakalım. Evet dostlar, boss event'ını e, yaptık. Yani çok şanssızdık aslında. Bir tane Lupus Staff aldık. üç tane Lycon, üç tane Lobo Pendant aldık. Bir tane de Skeleton Belt aldık. Yani şurada gördüğünüz gibi üç tane Lycon kesmişiz, üç tane Lobo kesmişiz ama Hammer alamadık ne yazık ki. Gerçi bir tane daha kesmişiz Lupus. Alamadık. Sağlık olsun. Alan arkadaşlar vardı, alttan görüyorduk sürekli ama bize denk gelmedi. U T C yaratı da kestik. Yani üç tane falan kestik. Kutu bizdeydi ama bir şey atmadı. Yani sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi bunları pazara, pazara koyacağız. Evet dostlar, e, J R'mizi kazandık. Bundan önceki akşam J R'ye girmiştim. Ama maalesef çok da güzel bir parti denk gelmişti ama ne yazık ki D C olmuştum. Bu akşam da bayağı korktum D C olacağım ama neyse ki olmadık. Güzel de P K döndü J R'de. Şöyle dört tane silver'ımızı, bir tane de blue'umuzu koyalım. Kaç olmuş? otuz dokuz. Yani, e, bu gidişle umarım, umarım öyle olur. elliyi geçeriz diye düşünüyorum. Premiumumuz bitene kadar. Kaç gün var bitmesine? on dokuz gün var. Yani yine de çok büyük konuşmamak lazım. Vallahi otuz dokuzda tıkanır kalırız. Ama neyse, iyi düşünelim. Şimdilik, e, muhtemelen ya günlük mitrili yaparız ya da direkt bir C Z'de farm slotu bakmaya çalışırız. Yani bir dağınık bir farm slotu yapmayı düşünüyoruz. Böyle üç dört tane slotu alıp işte, e, Stone Golem olsun, e, Mastodon olsun, bu şekilde birkaç tane slota oturup ortak bir farm yapmayı düşünüyoruz. Bakalım, inşallah becerebiliriz. Devam. Evet dostlar, şöyle bir D C flashlarımızı bir basalım.
Ve girelim bakalım sonuç ne olacak. Birinci hakkımıza girdik ve droplarımız bu şekilde. İlk odanın ilk boss'undan zaten aldık V B'yi. Ondan sonra da pek bir şey atmadı. Bir tane de Commander Badge aldık buradaki boss'tan. Şimdi çıkıyoruz. Evet, ikinci hakkımızdan da hiçbir şey alamadık ne yazık ki. Hızlıca biz üçüncü hakkımıza geçelim. Üçüncü hakkımızdan da ne yazık ki hiçbir şey alamadık. Sağlık olsun, artık önümüzdeki Drakilere bakacağız. İnşallah bir gün biz de Draki Box alırız buradan. Neyse, devam. Evet, uzun zamandır Rift giremiyorduk. Bir Rift'e girelim bakalım. Kaç tane var üstümüzde? yüz yirmi bir tane var. Etkinlik bitmeden inşallah bir tane daha alırız. Bakalım bu Rift sonunda kaç tane toplayarız. Görelim. Evet dostlar, bu hakkımızda yetmiş altı adet biriktirdik. Yani sadece ölmedik diyebilirim yani öyle bir K S falan çok atamadık. Hatta hiç atamadık desem yeridir. Sadece bu son slotta belki birkaç tane, üç beş tane fazladan almış olabiliriz. Neyse, sağlık olsun, devam. Evet dostlar, güzel bir J R partisiyle girdik bakalım. İnşallah her şey güzel gider de karşıyı görmeden bitiririz işi. Bakalım, devam. Evet dostlar, sıfıra karşı birkaç farklı öndeyiz. Arkadaşlar da inmiyor. Biz de bekliyoruz devayı kesmeyelim, K S gitmesin diye. Neyse, bir tane blue, bir tane black gemimiz var. dört tane de silver geldi mi? Tamam, güzel, yeterli. Devam. Evet dostlar, bir Draki hakkımız daha geldi. Hemen şöyle D C flashlarımızı basalım. İnşallah şöyle bir supply box alırız da keyfimiz yerine gelir. Hadi bakalım girelim. üç tane Draki hakkımızı da bitirdik ve ne yazık ki bir tane V B alabildik. Sanki Draki kulesi değil, Shell kulesi. Shell kasmaya oraya giriyormuşuz gibi hissettim. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bir tane bir tanedir. Hiç almadığımız zamanlar da çok oluyor. Belki bir gün biz de şu e, Superior Box'tan alırız. Yani çok istiyorum. Yani gerçekten parasında değilim ya. Atsın sadece. Drop aldığımı hissetmek istiyorum ama yok abi. Takip <laughs> ediyorum bazı insanları böyle tek günde yani üç Draki hakkında iki tane falan atıyor. Ne bileyim yani nasıl bir şeyimiz var biz de anlayamadık. Şunu zaten Rift'ten kazanmıştık. Bu arada Rift'te de kaç olmuşuz? yüz doksan yedi. Yani bunu da iki üç günü herhalde bir tane daha alırız etkinlik bitmezse. Neyse, devam edelim. Evet dostlar, Rift hakkımıza gireceğiz. yüz doksan yedi tane var biriktirdiğimiz. Şöyle bir yüz tane alırsak yarın akşam box'ı garantilemiş oluruz. Hadi bakalım. Evet dostlar, bu arada Rift beklerken parti dolmadı. Ben de F T gireyim dedim. Tıkladık girdik, bakalım kazanabileceğiz mi? Çok uzun yıllar oldu gerçekten F T'ye girmeyeli. Hiç gram hatırlamıyorum. Ama bakalım bir şeyler yapacağız. Evet dostlar, e, girdik F T'mizden çıktık. Yeşil kutu aldık. Bir tane de e, coin aldık. Bunları biriktireceğiz. Bundan sonra her akşam saat dokuzda deneyeceğim. Bakalım böyle böyle biriktiririz. Bunları da yine gemlerle birlikte kırarız. Satmaya gerek yok çünkü para etmiyor zaten. Kırarız daha iyi olur. Bunları da mavi alırız üç tane de bir. Güzel olur bizim için. En azından bir gelir kaynağı daha yaptık oyun içi kendimize. Devam. J R'ye gidelim. Evet dostlar, J R'den çıktık. Silver var bize geldi. Sıra bendeydi. Keşke Gold bar gelseydi. Daha önceden de Silver bar almışlığımız vardı.
Neyse, bu da güzel. En azından Silver var abi. on M temiz. Bunları da şöyle yerine koyalım. Herhalde yarın akşam son e, çarpı iki Silver Gem'imizi alacağız eğer kazanırsak. Kazanamazsak da yapacak bir şey yok. Güzel oldu. iki tane Silver barımız oldu. Bakalım inşallah yarın gold bar alırız, belli olmaz. Evet dostlar, Rift hakkımızı da bitirdik. yüz yedi tane kazandık. Şöyle hemen şuraya koyalım. üç yüz dört oldu. Yani yarın kırk altı tane alsak direkt e, ondan sonra uğraşmamıza gerek kalmaz. Box'ımızı alırız. Diğer arkadaşlar kasması için elimizden geleni yaparız. Neyse, devam. Evet dostlar, yaklaşık bir, bir saat kadar böyle S G işte Mastodon karışık bir döndüm. Ee, üstümde bir M, bir yüz M, bir M yüz K falan para vardı. Çöpleri de sattıktan sonra üç buçuk M'e yakın para oldu. on beş T S kırk dokuz tane de Glipton Blood aldık. Şimdi bunları satalım direkt, e, şeye. Ne kadar ediyor? Bunu bizim partiyle yaptığımız için onlarla, onlara vereceğim. Aralarında pay edecekler. üç milyon üç yüz otuz yedi bin etti. Güzel. Yani e, bir M'i çıkartırsak bir M yüz K'yı beş buçuk M para kastık bir saatte. İyi, fena değil. Diğer arkadaşlar da kastı bir şeyler. Yani bu videoluk da bu kadar olsun dostlar. E, bundan sonraki videolarda biraz gecikme olabilir. Sebebi de şu. Yani şu an için Knight Online'da üretilebilecek pek bir içerik yok. Hani A F K farm zaten çok sıkıntılı, yani sınırlı slotlarla geçerli. Onun dışında solo farm zaten tek başınıza e, pek bir şey yapamıyorsunuz. Yani e, ellerinizi yorduğuna değmiyor işin açıkçası. O yüzden böyle C Z'de slot bulursak hep birlikte ekip halinde birkaç tane slotu alıyoruz. Mesela ne diyeyim? İşte S G'yi alıyoruz, işte Mastodon'u alıyoruz, bir, bir tanemiz Troll'ü alıyor, bir tanemiz Hobgoblin'e yerleşebilirse o şekilde yapıyor. Öyle toplam topladığımız parayı kendi aramızda yine pay edip en azından günü kurtarmaya çalışıyoruz. Bir yandan da P K dönüyor, güzel oluyor yani. Onun dışında akşamları yayına başlayacağım. Ee, yani saat en geç dokuz dokuz buçuk yayına girerim. on iki bir gibi çıkarım. O şekilde ufak ufak yayınlar yapacağım. Destek verirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izleyip dinleyip sabır gösterdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle.